Ya bu telefonu değiştirirsin ya da ben polisi ararım. Şikayet ederim. Her yere şikayet ederim.
Abi ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kral, şuna bir kırılmaz cam takar mısın?
Tamam abi, takarız. Sen 15 dakika sonra gel. Hallederiz biz.
İyi, tamam.
Tamam abi. Mete, adam bu telefonu mu bıraktı?
Abi telefonla oynuyordum, görmedim ki.
Nasıl görmedin oğlum ya? Adam kırık telefon bırakmış. Nasıl buna kırılmaz cam takacağız? Zaten kırılmış. Sen fark etmedin mi?
Fark etmedim abi.
Telefonum hazır mı?
Abi hazır değil. Telefon ekranı kırık.
Benim telefonum kırık değildi birader. Siz kırmışsınız telefonu. Bana yeni telefon vereceksiniz.
Sen kırık telefon getirmişsin bize.
Abi ben kırık mırık telefon getirmedim. Ya bu telefonu değiştirirsin ya da ben polisi ararım. Şikayet ederim. Her yere şikayet ederim.
Abi ne polisi?
CİMER'e şikayet ederim. Her yere şikayet ederim sizi.
Abi.
Sizi burada rezil ederim, rezil. Ya benim telefonumu değil, yenisini vereceksiniz ya da çağıracağım polisi. CİMER'e her yere şikayet ederim sizi.
Abi gel gözünü seveyim. Ne polisi ya? Polisi molisi karıştırma. Sen kırık telefon bırakmışsın.
Ben anlamam kardeşim. Bana yeni telefon vereceksiniz. Ben kırık mırık bırakmadım.
Tamam abi ya. Ya sen şunu al. Bu telefon bizde kalsın.
Ver abi.
Tamam.
Tamam ver.
Hayır gözlük.
Bu da telefon hediyesi olsun. Aklınız başınıza gelsin.